Agalar Seya nasılsınız? İyisiniz umarım. Uzun zaman sonra yayında Need for Speed Most Wanted oynamak istedim. Dedim indireyim. Oynayayım. Yayında böyle YouTube'da müzik açamıyorduk. Yayında müzik açarak böyle oyunu oynayıp da bitireyim falan filan dedim. Bu arada Kick yayınıma gelirseniz çok iyi olur. Kick yayını linkini açıklamada bırakacağım. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Most Wanted'ı oynayacağım işte ya. Kısacası bu. İşte ondan sonra indirdim. Görüntü kalitesi falan şeydi. Dedim widescreen yapayım bari, düzelteyim ekran çözünürlüğü falan indireyim onu. Sonra Türkçe yama yapayım dedim. Böyle birkaç hatayla karşılaştım. Onları size çözümünü göstereceğim. Ekran çözünürlüğünü hem de Türkçe yamanın şeyini, hatasını göstereceğim. Önceki Türkçe yamayı yapamayanlar yayınlar, yorumlarda söylemişler işte böyle olmadı, lanet olsun, neden böyle oldu, böyle yart işte falan söylemişler. Onlara bir şey olmuş olur. Hem nasıl yapacaklarını anlatmış olurum. İlk baş şunu göstereyim. Video ayarlarında hatta onu sonra göstereyim ya. Hemen çıkalım. Size bu GitHub linkini vereceğim. Buradan aşağı iniyorsunuz. Burada widescreen fix bir şey var. Onu indiriyorsunuz. Zip dosyasını. Zip dosyasını indirdikten sonra açıyorsunuz direkt. Zip dosyasını açtıktan sonra oyunun dosya konumunu şöyle hemen şöyle gelin. Oyunun dosya konumunu oyuna direkt sağ tıklayıp sol tıklayıp sonra sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsunuz. Direkt oyunun dosya konumu açılıyor zaten. Buradaki iki dosyayı script diye input 8 diye bunların ikisini oyunun buraya atıyorsunuz. Ben atmayacağım çünkü attığım için. Evet, şimdi size şunu göstereceğim. Script modundan atmanız yeterli. Bazıları şey gösteriyor. Yok işte Need for Speed Most Wanted şeyi açın. Bu dosyaya ayara girin. O ayara girdikten sonra şunu şöyle kaydedeyim. Şurada write settings to file yazıyor ya. Bunu bir yapın diyorlar ya. Bir yapmanızı önermem. Bir yaparsanız sebebi şu. Bir yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle Türkçe yama çalışmaz. Bak temizden Türkçe yama çalışıyordu. Ara sahneler çalışıyordu. Bakın bunu bir yaptım. Ve kaydet dedim. Sonra geldim. Oyunu tekrar açtım. Ve gördüğünüz gibi şimdi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyunun Türkçe yaması gitti. Ara sahne de gitti. Türkçe yama da gitti. Gördüğünüz gibi bakın. Oyun sadece grafik paketi oldu. Ara sahne ve Türkçe yama gitti. O yüzden bunu bir yapmanızı önermem. Bunu direkt sıfır yapın. Sıfırda kullanın. Yani sıfır olsun. Bir olmasın. Ondan sonra bunu kaydedin. Burada başka bir ayarlayacağımız bir şey yok. Burayı kaydedin. Bir ise de sıfır yapın bu arada. Sonra yapmamız gerekenler belgelere geleceksiniz. Need for Speed Most Wanted açacaksınız. Buradan Settings'e gireceksiniz. Burada Motion Blur özelliği var. Bu sizde 1'dir. Bunu sıfır yapın. Bu bulanıklık, hareket bulanıklığı Açık olduğu için bunu nasıl diyeyim size, hızlandığınızda biraz hareket bulanıklığı oluyor. Bulanıklaşıyor etraf. Bunu 0 yapın. Bunu 0 yapmanızı öneririm. Sonra burada FSS level 0'dır sizde ya da 1'dir. Bunu 3 yapın. Sonra aşağıda yapmanız gerekenler Visual Treatment 0. Bunu burada ayarlamanıza gerek yok. Burada 1 ya da 0 yapmanıza gerek yok. Ben 1 yaptım, olmadı. Denedim de. Ona da geleceğim. Bunun sen neden 0 olmasına gerektiğini de söyleyeceğim. Şimdi bunları yaptıktan sonra bunu da kaydedin. Çıkın. Sonra oyuna gelin. Yüksek ihtimalle şöyle diyeceğim size. Sizin oyununuzda şey olacak. Nasıl diyeyim? Şuraya geçelim. Böyle ekranınızda ya da oyununuzda hafif sarartı gibi bir şey olacak. Yani sarartı ve bulanıklaşma falan gibi bir şey olacak. Bunun sebebi de şu. Ayarlara geliyorsunuz. Görüntüye geliyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi 1920 1080 onu ayarladığımız için. Gelişmişe geliyorsunuz. 2'ye basıyorsunuz. Gelişmişe geçiyorsunuz. Aşağıdaki grafik kalitesini görüyorsunuz değil mi? Düşük bende. Yani düşük. Bunu yüksek yaptığımda ve kabul ettiğimde hop, gördünüz mü? Böyle sarardı biraz etraf yani. O canlılık biraz gitti gibi. O yüzden bunu her zaman 2'ye gelin. Bunu her zaman düşükte kullanın. Gördüğünüz gibi. Bununla alakalı short çekmiştim. Bunu kesinlikle kesinlikle düşükte kullanın ve daha canlı, daha iyi görüntü sağlayacak size. Dediğim gibi bu video bu kadardı. Ekran çözünürlüğü video linkinin size yorumlarda bırakacağım. Yorumlarda bakarsınız. Bundan sonra olmazsa sıkıntı yaşarsanız Discord linkini de bırakacağım. Discord'da yazarsınız. Görürsem, fazla aktif olmuyorum da yani görürsem cevap veririm. Yorumlara da yazabilirsiniz, fark etmez. Dediğim gibi Türkçe yamanın olmaması sebebi yüksek ihtimalle çoğunuz belki ondan olmamıştır. Veya ara sahneleri ondan olmamıştır. Bu arada oyunun sürümünü de söylüyorum. 1.3 sürümünü kullanıyorum. Yani önce YouTube'da çektiğim videoda da 1.3 sürümünü kullanmıştım. Şimdi yayında oynayacağım sürüm de 1.3 olacak. Türkçe yamada sıkıntı yok. Ara sahne çalışıyor. Ara sahnenin çalışmanın sebebi o dediğim şeyi 1 yapmanız. Bu kadardı. Yani şunu da demeyi unuttum. Türkçe yama nasıl yapılır onun da videosunu çekmiştim. Yani onu da ulaşmanız için yorumlarda linke koyacağım veya hakkımda kısmına linke koyacağım. Olmazsa karta ekleme nasıl yapılıyor bilmiyorum. Karta eklemişimdir yüksek ihtimalle. Sağ üstten size gelecek. Oradan da geçebilirsiniz Türkçe yama videosuna. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Yani oyunu 1.3 sürümünü bulun ve deneyin bunu. Önerim bu.